Hi.
Bura A'lı B'li bayağı büyük bura.
Morning. Ha, fark eder mi kankim?
Ha, buraya gidemiyormuşuz.
Ha.
<laughs>
<laughs> Zülfikar ile İngilizce konuşuyoruz. Zülfikar.
Aa, midden geldiler.
Evet evet.
Bomba.
Savaşıyorum. Bombam yok. C'ye basmaya çalışıyorum. Allah'ım affet.
52 vurmuşum.
Okey.
O bomba ona nasıl vurmaz ya?
Tabanca kullanamıyorum. Aa, ben de 62 vurdum. Ama yanlış adama vurdum demek ki.
Keloğlan'a vurmayacaktım. Diğerine vuracak.
Başaramıyorum.
Tamam, şimdi UMP'de
Ben nasıl UMP aldım? Param nasıl geçiyor?
2000'im vardı. Aa, buradan çıkış yok mu? Yo, var.
Var.
Orada var mı?
Yo, görünürde kimse yok.
Zülfikar öldü.
Aa, gel, geçmiş Alper adam.
Orada. Tersinden de mi çıkışı var? Doğru var. Ben burayı unuttum ya.
<laughs> O adamın keleşinde sticker var.
Ne sticker'ı?
Ne bileyim. 2020 mi yazıyor üzerinde? Evet, 2020 MM yazıyor. MVM de olabilir. Anlamadım.
Ha, bu sefer buradan geldiler. Yine mi?
O da mı o da?
Evet. Keleş istiyor musun?
Ya var elimde.
Bu yeşil ama.
O. Muhteşemlik. Neyse, bir dahaki ele keleş aldı. Beyzat'ı toplarız.
Peki bu kaçta bitiyordu?
Ha, yarısında bitiyordu herhalde. 15'te mi 16'da mı ne bitiyordu? Bunlar da çok kötü oynuyor be.
Evet ya. Tek tek pikliyorlar. Bir de sadece bir yere ver.
Gelip gelip duruyorlar. Silah yok. Bomba yok.
Aa, harbiden hiç bomba kullanmadılar. Her el keleş alıyorlar. Bunlar nasıl her el keleş alıyor?
İşte zırhsız keleş yapıyorlar demek ki.
Ha, ben o yüzden MP7 ile kolay öldürüyorum. Bence bu sefer mid gelecekler.
Öldürürsün sen. Ben şuraya çıkmaya çalışıyorum.
Öldür onu.
Bakalım yine keleş almışlar mı? Yine almışlar.
Zırhsız çekmiyorlar demek ki. Zülfikar aile Sea Hero'su.
Oğlum elbaşı 2700 veriyor mu bunlara?
Bilmem ki. Gel. Sen nasıl bir kahpesin ya? Ben kimseyi aramadım. Ne yapacağız? Aramam gerekiyor değil mi?
Mid geldiler.
Aa, çıktım. Gelsinler vallahi.
2 2 mi?
Aha. Buna yoldaş map'i deniyor.
Alper abim yoldaş.
Bak şimdi. Acaba düşündüğüm şey oldu mu?
Sen ne yapıyorsun?
Buradan çarptırarak atıyorum bana. Çok eğlenceli.
Hı. Bunlar gelmiyorlar.
A'ya gitmeye çalışıyorlar bence şu an. Ömer niye beni arıyor?
Ne bileyim.
Şu an oyundayım, ona söyle.
Sen söyle.
Alo.
Efendim bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ediyorum. Çok güzel öldürdünüz maşallah.
Evet ya, biraz öyle iyiyiz CS'de.
Umarım gerçek hayatta da böyle saldırgan değilsinizdir.
Aa, daha uysalım.
Saldırdılar, saldırdılar.
Birazcık fark açmışsınız. Yenilin diye aradım.
Aa,
Kötüyümdür biraz.
öyle mi? Ama bize fark etmez bunlar.
Tabii ki. <laughs> İyi abi, kolay gelsin. İyi oyunlar.
Haydi iyi oyunlar. Hayırlı bayramlar tekrardan.
Size de öyle umarım. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Ay şeye koy. Şeye koy. Şeye kaldı. Zaten silahlı çatışmaya bıçakla girdi. Zaten mal çünkü.
Benim param niye artmıyor diyordum. 8000'den fazla artmıyormuş.
Evet. Öyle ufak şeyleri var sanki.
Ay,
Geldiler mi?
elimden azıcık kaçtı. Sesini duydum sanki. Bölünüp mü gelmişler bu sefer?
Telefon istiyor. Aa, gördüm ki kahpe mitte. Ben bunu Deagle'la vuracağım.
Mitte mi? Al bak.
Hayır.
Çok easy oluyor bu.
Evet, niye böyle oldu?
Ne bileyim, anlayamadım ki.
Rankımız yok diye.
Yok mu bizim rankımız?
Gözükmüyor sanki.
Anlamadım ki. Nereden girelim?
Mid'den.
Hadi. Drone.
Drone mu?
Drone'layalım. Yani şey alttan gidiyorum ben. Bak ölme, kötü öldün ha. Şey şey.
Bomba kuramıyor bir de. Kuramadım.
Kurabildin mi?
Kuramadım.
Neyi başaramadın amına? Evet, bu son el ha.
Aa, yaktılar. Ay! Seni mi bıçakladım?
Manyak. Evet. <laughs> Bir dakika, adam kaç vurdu ki ona? Dur dur bir öleyim de kaç vurmuş çok merak ettim. İyi, 30'unu sen vurmuşsun kanki zaten.
<laughs> İyi.
<laughs>
Korkudan seni bıçakladım.
Hepsi bende.
Bak büyük savurgana bak. Her el keleş aldım. Manyaklar.
22 bin harcamış adam ya.
Oo, gümüş 2 ne lan?